Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine güzel bir modelimin yapılışını anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Modelim için iplerim yeşil rengim var yedi yüz yirmi sekiz, mavi rengim var iki yüz doksan dört, kırmızı rengim var üç yüz yirmi bir, eflatunum var iki yüz sekiz, hardal sarısı var tabanı için, numarası yok. Kremim var, numarası yok. Model mendilim hardal sarısı. Ben zürafamı yaptım. Modelime başlıyorum. Arkadaşlar, modelime başlamadan kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olmayı, yandaki zili aktif ederseniz bir dahaki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Ayrıca videolarımı beğenip yorum yaparsanız memnun olurum. Ben modelime başlıyorum. Modelim için zürafa yapıyorum. Bir, iki, bir geriye dönüyorum. Tekrar pırpır yapıyorum ve pırpıra batıyorum. Bir aşağıya iniyorum. Şöyle sinek kanadı yapıyorum. Tekrar iki zürafa yaptım. Bir geriye dönüyorum. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. Tekrar yuvasına iniyorum. Şöyle bir, iki, tekrar pırpır yapıyorum. Bir aşağıya iniyorum. Zürafaya iniyorum ve sekiz tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, iki, dört, altı, sekiz, dokuzuncu zürafaya geri ipimi alıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Bir aşağıya iniyorum. Evet arkadaşlar, modelimin tabanı böyle oluyor. Ben tamamlıyorum. Tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimin tabanını yaptım. Şimdi yeşilime başlıyorum. bir, iki, üç, dördüncü ipimi düğümlüyorum. Bir önündeki zürafaya geçiş yapıyorum. Tekrar bir arkaya dört tane pırpır yapıyorum. iki, üç ve dört. Tekrar başa geçiyorum. İpimi başa alıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. bir, iki ve üç. Şöyle. Böyle oluyor. Ben öbürlerini yapıyorum. Tekrar geri geliyorum. Ben yeşilini yaptım. Şimdi üstünün gülüne başlıyorum. Gülü için kırmızı ipimi düğümlüyorum. Baştaki pırpıra düğümlüyorum.
Tekrar karşıya geçiyorum. Buraya yuva oluşturuyorum. Tekrar geriye ipimi alıyorum. Şöyle bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar küçük pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batıyorum. Tekrar yuvaya iniyorum. Tekrar pırpır yaptım. Tepesine battım. Tekrar yuvaya iniyorum. Şöyle tekrar pırpır yapıyorum. Yuvaya iniyorum. İki tane büyük pırpır yapıyorum. Şu kadar oluyor büyüklük. Tekrar şöyle tekrar üç tane sinek kanadı yapıyorum. Tekrar aşağıya iniş yapıyorum.
Tekrar yeşil zürafamın arasından ipimi alıyorum ve sık iğne yapıyorum. Şöyle ve ipimi kesiyorum. Ve böyle oluyor. Ve şimdi yapmış olduğum büyük pırpıra ipimi düğümlüyorum. Krem ipimi üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç. Öbür pırpıra geçiyorum. Tekrar üç tane pırpır yapıyorum. iki ve üç ve ipimi kesiyorum. Ortadan kesiyorum ipimi. Şöyle. Tekrar ipimi ortaya düğümlüyorum. Ortadaki pırpıra aynı yere batıyorum ve dört tane pırpır yapıyorum.
Ve dört. Ve modelimin bitmiş hali böyle oluyor. Ben öbürlerini tamamlıyorum. Tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali böyle oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Fiyatına gelince ben yapmış olsaydım yüz yirmi T L'lerde falan yapardım. Bu benim fikrim arkadaşlar. Kendiniz, siz kendi işçiliğinize göre fiyat belirleyebilirsiniz. Şöyle arkası, şöyle soldan sağa gelenler için arkası, şöyle önü. Evet arkadaşlar, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.